yirmi bir numaralı hediye için.
elli dört numara.
elli dört numara. elli dört. elli dört. elli dört numara.
Arabaya arabaya. Ben çalkalamamıştım bunu ama neyse. Nasip.
elli dört. elli dört. yirmi bir numaralı yirmi bir numaralı hediye için elli dördü veriyorsun. elli dört, elli dört, elli dört. Tamam, tamam. yirmi iki numaralı hediye için çek hocam.
yirmi beş numara.
yirmi beş numara, yirmi beş. yirmi iki numaralı hediye için yirmi beş numara araca gidiyorsunuz. Çocuklar bir açılın lütfen. Bir açılın çocuklar. Hadi bakayım. Şöyle herkes görsün. Herkes görsün. Açılın. yirmi üç numaralı hediye için.
yirmi üç numaralı hediye için. Onu oradan. Şu semaveri alabilir miyiz ya?
yirmi üç numaralı hediye için hocam çekiyor. Çek hocam.
otuz bir numara.
otuz bir numara. otuz bir numara. otuz bir numara. otuz bir numaralı talihli. Bak güzel de hediye var. otuz bir. Neredesin? otuz bir numara. Mustafa abi yaşadın gene ha. Afiyet olsun abi, afiyet olsun. otuz bir numara araca gidiyorsun abi. Artık bize gelince bir şeyler yaparsın.
Börek, poğaça, simit açma, baklava.
otuz bir numara. otuz bir numara geliyor. Mustafa abiye çıktı. İnşallah gidince bize bir şeyler yapar. yirmi dört, yirmi dört numara. Vay. Biraz heyecan verelim hocam. Güzel hediye. yirmi dört numara. Çek hocam.
Söylesem mi acaba? seksen üç.
seksen üç numara. Araca gidiyorsunuz. seksen üç numara. yirmi dört numaralı yirmi dört numaralı hediye için seksen üç numara. yirmi beş numaralı hediye için, yirmi beş numaralı hediye için. Vallahi ilk defa ben de kullanacağım. Beni davet edecek evine inşallah. yirmi beş numaralı hediye için çek hocam.
üç numara. üç.
üç, üç, sadece üç, üç.
Burada burada.
üç numara. Kim? Kim? Siz mi? Beni davet ediyorsunuz vallahi.
Alacağınız hediyeyi görünce anlarsınız.
Ha? Olsun. Hediyenizi almak için üç numara. Dursun Bey. Dursun Bey. yirmi beş üç üç numara. Tamam mı? yirmi altı numara. Hediye için. Çek hocam.
elli sekiz numara.
elli sekiz elli sekiz numara.
Aha Kadir abi çıktı.
elli sekiz numara. Kadir. Kadir elli sekiz numara sana çıkmış oğlum.
Çıktı ha.
Kadir boş geçmedin gene abi piknikte. Çocuklar biraz açılalım lütfen. Çocuklar biraz açalım.
İyiymiş, iyiymiş.
İşte ilk sefer diyorum ya ben de. Tamam.
Bir dahaki pikniğe de bekliyoruz.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. İzmit'e gelince inşallah uğrayacağım. yirmi beş numaralı için üç numara dedik. yirmi beş üç. yirmi altı numara için. yirmi altı ne çektik? yirmi altı ne çektik?
elli sekiz.
elli sekiz çektik değil mi? Bak hocam gördün mü? yirmi yedi numara için. Çek hocam. yirmi yedi numaralı hediye için.
yetmiş bir.
yetmiş bir.
Yalova.
yetmiş bir. Çocuklar biraz lütfen açılın. Bak lütfen. Lütfen. Şu önümüzü bir açın.
Arabaya doğru.
Araba, arabaya doğru. yetmiş bir numara. yirmi sekiz numaralı hediye için. Çek hocam.
yetmiş yedi numara.
yetmiş yedi numara. yetmiş yedi. yetmiş yedi. yirmi sekiz numaralı hediye için yetmiş yedi. Geldi mi yetmiş yedi? yetmiş yedi gitti. yirmi dokuz numaralı hediye için. Çek hocam.
sekiz numara.
sıfır sekiz. sekiz numara. sekiz numara. Araca gidiyorsun. Zafer. İşliyor mu? Tamam. Atıyor değil mi?
Canlı mı?
Değil.
Hayır hayır. Kaydettiğine emin misin?
Eminim abi.
Tamam. Yukarıdaki rakamlar işliyor değil mi? Tamam. otuz numaralı hediye için.
Abi ne yaptın ya?
Çek hocam.
seksen bir numara.
seksen bir numara. otuz numaralı hediye için. otuz bir. seksen bir numara. otuz numaralı otuz, otuz numaralı hediye için.
seksen bir numara arabaya doğru. Haydi bakayım. Adam. Adam. Evet, evet. Afiyet olsun.
Bu bekarlara göre bir hediye. Şimdi söyleyeceğim. otuz bir numaralı hediye için çek hocam.
yetmiş üç numara.
yetmiş üç numara. yetmiş üç. yetmiş üç numara. yetmiş üç.
Arkada arkada. Geliyor.
Tost, tost makinesi. Makinesi, tost makinesi.
Tost mu?
Kaçtı? yetmiş üç mü hocam?
Kaç tane numara aldın? Daha çıkıyor bir kere.
Hadi bayanlar gene iyisiniz ha. Bu inşallah bayanlara çıkar. otuz iki numaralı hediye için. yetmiş üç, yetmiş üç. Aha, yetmiş üç. otuz iki numaralı hediye için çek hocam.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz numara. yirmi sekiz. yirmi sekiz. yirmi sekiz. yirmi sekiz.
Gidiyor evet.
yirmi sekiz numara. Aha. Güral Porselen'den yemek takımı.
Yapma ya.
Vallahi. <laughs> Artık çorba içmeye geliriz. otuz üç numaralı hediye için çek hocam. otuz üç numaralı hediye için.
yedi numara.
yedi numara.
Afiyet olsun.
Aman ha. Ütüler jilet gibi olsun. Aha. Bayanlar otuz dört numaralı hediye için salla hocam. Kocanızın eline veriyorsunuz pazar gün, evi süpürttürüyorsunuz. otuz dört numaralı numara Dursun Bey, Dursun Bey, senin hediye gitti, çekiliyor, çek. seksen altı, seksen altı numara.
Hep de büyük rakamlar.
seksen altı numara. Ulan yine şanslısın ha. Hile var diyecekler oğlum, yapma. Son numarayı sana verdim. Aferin lan. Yok. otuz dört numara. Dursun. Dursun yabancıya gitmedi oğlum. Yabancıya gitmedi gene. Çok istiyor ya onu. otuz dört numara. Kaçtı? otuz dört hediye. Kim çektiniz?
Numaran kaçtı? Süpürgeyi alan. seksen altı mıydı?
Kaç?
seksen altı, seksen altı.
seksen altı mıydı?
Evet evet seksen altı.
otuz beş numaralı hediye için. otuz beş numara.
Çektik. otuz. otuz numara.
otuz numara. otuz numara.
Önden çıksanıza. Dağılın.
otuz numara, otuz beş numaralı hediye için. otuz altı numaralı hediye için.
otuz iki numara.
otuz iki numara. Hocam karıştırsana. Seriye bağladın gidiyorsun. Karıştır azıcık.
Ya kalmadı, içinde bir şey kalmadı. Bize çıkmadı bu ya.
otuz altı numaralı hediyeyi almak için otuz iki numara. otuz iki, otuz iki.
Arabaya.
otuz iki mi? otuz iki.
otuz altıncı hediyeyi veriyoruz otuz iki numaraya.
Hadi inşallah bu da çocuğa çıkar diyelim. otuz yedi numaralı hediye için. otuz yedi numaralı hediye için.
Çekiyorum.
Çek hocam.
elli bir numara.
elli bir numara. elli bir numara. elli bir. elli bir.
Nereye?
elli bir numara. İyi bakın elinizde. elli bir numara geldi mi? otuz, otuz yedi numaralı hediye için otuz yediyi ayır. otuz yedi numaralı hediye için elli bir numara. Yok mu? elli bir numara mı? elli bir mi? elli bir geliyor. elli bir, elli bir geliyor, elli bir. otuz yedi numaralı hediye için. Kim, kim, sen mi dua ediyorsun? Bana çıksın diye. Kaç numara senin? yirmi altı mı senin? otuz sekiz numaralı için, hediye için. Çek hocam. otuz yedi. Hayır buna yaslanmayın. Bak televizyona yaslanmayın.
yirmi yedi numara.
yirmi yedi numara. yirmi yedi numara. otuz sekiz numaralı hediye için.
yirmi yedi gitti.
Hocam bir yavaş gidelim. Bir dakika çekme.
Abi biz öldük.
Dursun Bey. otuz sekiz numara. otuz sekiz numaralı hediye için yirmi yedi numara. Dursun. Paten, pateni veriyorsun değil mi? yirmi yedi. yirmi yedi. Tamam. otuz dokuz numara için. otuz dokuz numara için. Çek hocam. Seriye bağla çek bunları.
altmış dokuz numara. Her türlü altmış dokuz çevirip bakayım. altmış dokuz.
Nereye çevirirsen çevir. altmış dokuz.
altmış dokuz yani.
altmış dokuz. otuz dokuz numaralı hediye için altmış dokuz. altmış dokuz numara.
Arabaya.
Köyümüzden Gökhan Çalışkan'a teşekkür ediyorum bu hediyeler için. otuz dokuz. otuz dokuz numaralı hediye için altmış dokuzu seçtim. kırk numaralı hediye için kırk numara. kırk numaralı hediye için elli. elli. elli mi? elli, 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 elli.
Sağda elli.
elli mi çektin? Hadi git, hadi git, tamam.
Kaç numaraymış?
elli numara, elli, elli var mı? Yok. elli, elli kimse de yok. elli yok. Demek ki çocuk doğru söylüyor yani. Evet. Dursun. Dursun ver, dursun. Ver ver. elli numara onda, elli numara.
elli onda ver ver.
kırk bir numaralı hediye için. Çek hocam.
Kaç ödülü var öyle ya?
kırk dokuz numara. Vay anasını.
kırk dokuz numara, kırk bir numaralı hediye için kırk dokuz numara, kırk dokuz, kırk dokuz, kırk dokuz numara. Oradan alacaksınız. kırk iki numaralı hediye için kırk iki.
on sekiz numara. on sekiz.
on sekiz numara. on sekiz. on sekiz.
Ne yapıyorsun?
on sekiz numara.
Ne yapayım ya, kamera kilitlediler.
on sekiz numara geçiyor. Dursun Bey. Dursun Bey.
Sen ne yaptın?
on sekiz numara geliyor.
Sen de kelleştin kanka, dedim sen.
Bir tane daha çek. Çek. Çocuklar biraz açalım lütfen bak. Lütfen. Lütfen.
Senin amca orada.
Ha, köy altı.
Hadi ya.
Son numara. Son. Son mu? kırk üç ve son hediyemiz için. Çek hocam. Son hediyemiz.
Tamam.
Hocaya çıksın.
yetmiş altı numara.
yetmiş altı numara. yetmiş altı. yetmiş altı. yetmiş altı. yetmiş altı. Son hediye. yetmiş altı geldi mi?
elli yedi.
yetmiş altı. yetmiş altı. Hop. Bir dakika şimdi tamam onu çekelim de. yetmiş altı geldi mi? yetmiş altı aldı mı? Arkadaşlar on üç numaralı hediye için altmış beş numara, altmış beş numara hediyesini almadı. altmış beş, altmış beş. Eğer yoksa yeniden çekeceğiz. Şansına küssün diyeceğim. altmış beş numara yok değil mi? Çek hocam. Çek, bir daha çek.
Evet. Çocuklar kaç numara sizce?
Samsun elli beş numara. elli beş elli beş numara, elli beş elli beş. Var mı? Plaka plaka plaka. Şunu, şunu ben kimden aldım?
elli beş. Çıkmış.
elli beş numara. Gidiyor yerine. Son hediye.
Oo,
Hocam. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Her sene yeni doğan çocuklarımıza bir hediye veriyorduk. Altın, küçük altın. Malum altın pahalı. Bu sene alamadım. Şimdi herkes tanır. Köyümüzün medarı iftiharı Şengül Parlı var. Doğum fotoğrafları çekiyor. Show T V'de program var. Ondan rica ettim. sıfır on iki yaş arası İstanbul'da ikamet eden arkadaşlarımız, çocuk çocuklarımız aile çekimi yapacak bir parkta. sıfır on iki yaş arasında çocuklara birazdan çekiliş yapacağım. Avrupa yakasında bir parkta çekmek üzere. Şengül Parlı tarafından kendisi çekecek. Birazdan böyle bir hediye vereceğiz. Herkese şimdi teşekkür ederim. Çam sakızı çoban armağanı oldu ama kusura bakmayın, inşallah seneye daha iyi hediyelerle daha iyi şekilde birlikte oluruz. Teşekkür ederim.